Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Sağlığınız, sıhhat versin inşallah.
İyi, Allah'a şükür.
Diye tarif eden ama kayınvalideler hep enişteleri çok sever. Annem de altı taneydi. Ama en çok benim kocamı severdi yani.
Güzeldir.
Ay, ne güzel ya.
Yapıları.
Çok selam söyle Mamaş'a.
Aleykümselam.
Allah'a emanet.
Bekleriz.
Yani Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Türkiye'nin kalbidir. Siz bizim gönlümüzsünüz. O yüzden bütün vatandaşlarımızın gönüllerine girdiğiniz için teşekkür ederim. Oraya da bir ekip kuracağız.
Yani şu anda mesela Mehtap Hanım Battal Gazi'nin nasıl müdürü, Yeşilyurt'un vekil müdürü. Battal Gazi'nin nasıl müdür yardımcısı, Yeşilyurt'un vekil müdür yardımcısı. Bugün il müdürlüğümüzü şehrimizin ve Türkiye siyaset tarihinde adından her zaman söz ettiren ve şehrimizin gururu Öznur Çalık milletvekilimizi ağırlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Kendilerine kurumumuzla ilgili kısa bir bilgi arz ettik. Ben e, ziyaretleri için hem kendisine hem de kıymetli hazırına hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
yirmi yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal devlet anlayışını inşa etmek için de çok önemli yatırımları, kazanımları biz milletimizle buluşturduk. Başta en alt gelir grubundaki vatandaşlarımız olmak üzere sosyal devlet anlayışı içerisinde engellilerimize, yaşlılarımıza, şehit yakınlarımıza, gazilerimize, kadınlarımıza, dezavantajlı gruptaki bütün vatandaşlarımıza destek olmak adına sosyal devlet anlayışını yirmi yıldır her alana inşa ettik. Olağanüstü dönemlerde de pandemi şartlarında da vatandaşlarımıza Aile Bakanlığımızın çok ciddi ayni ve nakdi destekleri oldu. Ben bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın sosyal devlet anlayışını inşa etmesinden dolayı canı gönülden teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Her yere gittiğimizde bütün vatandaşlarımıza Türkiye'de ilk kez başlayan birçok sosyal devlet anlayışını zamanda, zeminde, mekanda görüyoruz. En önemli hizmetlerimizden bir tanesi evde bakım hizmetimiz. Bütün engelli maaşlarımız, engellilerin önündeki iletişimin, erişimin, istihdamın ortadan kaldırılması, istihdam edil- edilemeyen fotoğrafın ortadan kaldırılması adına vermiş olduğumuz mücadeleyi çok önemsiyorum. Evde bakım, insanlarımızın Allah vermesin bazen çocukları, bazen kardeşleri, bazen kayın, anneleri, bazen kayınvalideleri, babaları, dedeleri engelli vaziyette, yatalak vaziyette, iş göremez halde bakıma muhtaç hale geliyorlar. Önceki Türkiye döneminde maalesef e, aile bağlarının güçlü olmasına rağmen e, bakımı zor olan evde bakım hastalarının Bakımı konusunda çok ciddi aile içerisinde sıkıntılar yaşanırdı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin altı yılından itibaren başlatmış olduğumuz evde bakım uygulaması şu anda yaklaşık Türkiye genelinde beş yüz elli bin vatandaşımıza hizmet sunuyoruz. Ve yaklaşık on iki milyar civarında bütçeyi sadece evde bakım hastamız için ayırmış vaziyetteyiz. Ve Malatya'da da evde bakım yaptığımız altı bin beş yüz vatandaşımız var. Ve yaklaşık a-, yıllık iki yüz milyon civarında sadece vatandaşlarımıza evde bakım için iki bin üç yüz elli dört T L'yi annenize baktığınız için, babanıza baktığınız için, çocuğunuza, yakınınıza baktığınız için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, e, sosyal devlet anlayışı içerisinde vatandaşlarımıza veriyoruz. Ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla sosyal yardımlarımızı buluşturuyoruz. Engelli vatandaşlarımıza maaşlarını veriyoruz. yüzde kırktan engel durumuna göre maaşları farklı rakamlara kadar erişmiş vaziyette. Ve özellikle koruma altındaki çocuklarımızın bakımı konusunda Aile Bakanlığımız çok önemli rol, rol üstlenmiş vaziyette. Ve Malatya'da Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi'nde on tane çocuk evimiz var. E, ve çocuklarımız artık, e, kendi okullarında adresleri sorulduğunda kendi ev adreslerini vermenin rahatlığı içerisindeler. Ve MİAD Çocuk Evlerimiz yine Malatya'da Aile İl Müdürlüğümüz bünyesinde, e, hizmet veriyor çocuklarımıza. Kadın konuk evimiz Malatya'da şu an iki tane kadın konuk evimiz var. Sayılarının artırılması gerektiği, özellikle beş bin beş yüz on sayılı yerel yönetimler yasasında yüz bin nüfusu üzerindeki belediyelerin kadın konuk evi açması gerekiyor. Bu vesileyle, e, Malatya'mızdaki, e, yüz bin üstü belediyelerimizin de konuk evi sayılarının artırılması Aile İl Müdürümüzün ve kıymetli valimin, son İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun yayınladığı genelge, öncesinde de yayınlanan diğer genelgeler çerçevesinde ve yasa gereği açılması gerekmekte. Şiddet Önleme Merkezimiz Malatya'mızda ilk pilot illerden bir tanesi. Ee, ama mekan olarak yerini değiştirmesi gerektiği kanaatindeyiz. Daha sağlıklı bir mekana kavuşsun isteriz. Huzur evimiz seksen üçten itibaren Malatya'daki ya da şehir dışından gelen vatandaşlarımıza hizmet vermekte. Ama kırk yıllık bir bina, bu vesileyle de Sayın Bakanımızdan biz Malatya için bir huzur evi ve yaşam merkezi, rehabilitasyon merkezi istedik. Bununla ilgili çalışmayı Malatya'da Çamurlu, e, Battalgazi ilçemizde inşa edilmekte ve Allah nasip ederse de orada, e, huzur evi ile ilgili çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Ama çok önemli gördüğüm mevcut huzur evinin binası ile ilgili bir kompleksin Malatya'ya kazandırılması gerekiyor. Bununla ilgili çalışmaları il müdürümüz, ekiplerimiz, bakanlığımız takiplerimizi yapacağız inşallah. Sözümün başında bu kapı gönül kapısı.
Mağdur olmayan bu kapıya gelmez. Muhtaç olmayan bu kapıya gelmez. Dolayısıyla bizim hepimizin mağdurun yanında olduğumuzu hissettiren bütün e, çalışma arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, Erdem de erkek yetiştirmeden tanırsınız. Oradan çocuğumuz yine.
Sima'yı hatırlıyorum.
Evet, hatırlarsınız. O da sizi biliyor zaten.
Nasılsın oğlum? İyiyim, çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ben alayım bir de başkanım.